Sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. İsmim Rezzan. Geçen hafta Venedik'teydim ve sonra da Milano'daydım. Venedik'te olmanın nedeni de uluslararası bir cam konferansına yaptığım araştırmayla sunum için katılma fırsatım oldu ve bu çok güzel bir deneyimdi. İlk defa bir konferansta yüz yüze katılma fırsatım ve sunum yapma fırsatım oldu. O yüzden benim için önemli bir adımdı diyebilirim. Daha sonra da oradan trenle Milano'ya geçtik ve Milano Tasarım Haftası'nı cumartesi pazar gezme fırsatımız oldu. Sonrasında da bir gün daha ekstra kaldık. Bu benim Milano Tasarım Haftası'na aslında ziyaretçi olarak gittiğim ilk seferdi. Daha öncesinde iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on dokuzda katılımcı olarak gittim ve katılımcı olarak oraya gitmekle ziyaretçi olarak gitmek kesinlikle çok farklı deneyimler. Birincisi tabii eğer katılımcı olarak gittiğinizde oraya cuma ya da cumartesi gününden gidip pazartesine sergiyi kurup hazırlamış olmanız gerekiyor. Tüm bir hafta boyunca serginin başında durmanız gerekiyor. Sonrasında da toplayıp geri eserlerin, işlerin nasıl geri döneceğini planlamanız gerekiyor. Genelde bunu hep grup projesi veya böyle bir ekip içerisinde ben sergileme fırsatım oldu. Bir kısmını kolektif farklı insanlarla yaptım. Bir kısmında birkaç kişi bir araya geldik, masrafları paylaştık. iki bin on dokuzda da Lexus Tasarım Ödülleri sayesinde Lexus'un desteğiyle Super Studio Tortona'da sergileme fırsatım oldu. Bunların hepsi web sitesinde var ve daha önceki videolarda da var. Çok tekrar olsun da istemiyorum. Asıl konumuza gelelim. Yurt dışındaki sergilere nasıl katılabilirsiniz, başvurabilirsiniz? Biraz onlardan bahsedeceğim. Eğer Milano'ya gitme fırsatınız olmadıysa ama Milano'da ne oldu ne bitti ondan birazcık takip etmek isterseniz ondan bahsedeceğim. İlk olarak Milano Tasarım Haftası nedir, nasıl işler onu kısaca anlatayım. Milano Rho Fiera diye çok büyük bir fuar alanı var ve Salone del Mobile dedikleri mobilya fuarı ve tasarım fuarı olarak bütün bu fuar alanını çeşitli büyük firmaların ve satellitede öğrencilerin olduğu şov diyebiliriz. Burada hani çoğu marka iki bin yirmi beş için yeni ürünlerini, yeni malzemelerini ve yeni üretim tekniklerini fuar esnasında lanse ediyor. Aynı zamanda da bu böyle tasarım sektöründeki trendler, önemli konular neler? Onlara da genelde bence yön veren bir fuar. Bu Rho Fiera'nın dışında iki yılda bir olan Euroluce diye başka bir aydınlatma sergisi daha var. Bu da mekan olarak oradan çok uzakta değil. Euroluce'de de aydınlatma olarak yeni ürünler, yeni malzemeler ve teknolojiler sunuluyor. Fakat bu iki fuar o kadar önemli ve o kadar stratejik ki şehrin geri kalanında fuar alanına dönüşüyor. Ve Milano şehrinin içerisinde irili ufaklı hem showroomların sergiye dönüştüğü hem bazı markaların belli mekanları kiralayıp bir hafta boyunca sergilediği, aynı zamanda bazı böyle boş binaların, fabrikaların bir haftalığına e, kiralanıp daha sonra sergi alanına dönüştürüldüğü bir sürü fuar ve etkinlik oluyor. Bunların hepsi sergi olmak zorunda değil. Bazısı daha sosyal etkinlikler şeklinde lansman etkinlikleri, kokteyller, partiler olarak da olabiliyor ya da insanlara sırada bekleyip böyle küçük gruplar halinde aldıkları deneyimler de olabiliyor. Bunların çeşitli formatları var. Sergilerde alan kısıtlı olduğu için ya da insanları küçük gruplar halinde almak istedikleri için üç saat dört saat sırada beklenildiği de oluyor. Ben bu sene beklemedim. Çok sıra olanları es geçtik çünkü zaten süremiz azdı. Gezebildiğimiz daha böyle sırası az veya erken gidip hızlı girip gezebileceğimiz sergileri tercih ettik. Bir de bu sene Milano'nun biraz dışında trenle gidip gezebileceğiniz Alcova diye başka bir sergi alanı daha vardı. Alcova iki villa ve eski bir fabrikanın sergi alanlarına dönüştürüldüğü alanlardı ve burada da böyle daha yaratıcı, biraz daha bence tasarım olarak iyi seçilmiş işler vardı. Genel olarak bu şekildeydi. Milano Tasarım Haftası'nın genel özetini ise bence bir sürü kaynaktan okuyup görebilirsiniz ama ben şöyle bir şey yaptım ve bu yıl Milano Fuarı başarılı mıydı? Nasıl geçti? Ne oldu? Yapay zekaya sordum. Bu fuarlara nasıl katılabilirsiniz? Bunu da yapay zekadan destek olarak size nasıl bir başvuru formu hazırlanır, başvurularda nasıl bir şey göstermek gerekiyor ve nasıl bir hazırlık süreci gerektiriyor onu yapay zeka sayesinde biraz size göstereceğim. Bunun yanı sıra ben kendi deneyimlerimden de kısaca bahsetmek istiyorum. Eğer ilk defa sergiliyorsanız bence bunu bir ekip halinde yapmak kesinlikle daha kolay ve daha ekonomik olarak da basit hale gelebiliyor. İlk sene öyle yapmıştım. iki bin on beşte daha böyle genç insanların olduğu, öğrencilerin olduğu bir sergi alanında ortak bir sergi alanına başvurmuştuk beş tasarımcı. Ve aynısını iki bin on altıda da yaptık. iki bin on yedide biraz daha büyük bir grupla sergiledim diye hatırlıyorum. Ama zaten deneyim kazandıkça ve orada ne gibi problemlerle karşılaşabileceğinizi gördükçe bu kolaylaşıyor. Ama ilk yılda öğrendiğim birkaç şey var. Bir tanesi kesinlikle sergi sigortası yapılması gerektiği. Çünkü olur da işiniz kırılabilir, kaybolabilir, çalınabilir, düşebilir ve bu esnada birisi de yaralanabilir. Bu sigorta sizi sergilerdeki olabilecek kazalardan koruyan güvence. Kesinlikle öneririm. İkincisi, eğer kargoyla gönderiyorsanız işinizi çok iyi bir şekilde sarmak ve evrakları tam hazırlamak. Çünkü gümrükte takıldığı ve gümrükten daha sonra yüksek vergilerle çekmek gerektiği oluyor. Eğer küçük bir işse zaten kesinlikle bence yanınızda götürmenizi öneririm. Eğer hani takı ya da böyle el çantasına, el bagaja sığabilecek bir şeyse Yanınızda götürmek bence en güvenli seçenek. Çünkü hafta bitiminde de aynı şekilde geri götürebilirsiniz. Bir diğeri oradaki sergi kaideleri, standınız ve sergi sistemleri. Bunu eğer yapabiliyorsanız oranın planını alıp ölçülerini görüp fotoğraflarına bakıp önceden hazırlamak kesinlikle. Oraya iyi hazırlanılmış, güzel düşünülmüş, iyi bir sergi düzeninin olması bence oradaki işi de değer katacak bir şey olacaktır. Bazen planda gözükmeyen şeyler çıkabiliyor. Bir boru olabiliyor, elektrik prizi olabiliyor, orada gözükmeyen başka bir panel olabiliyor. O yüzden mümkünse oranın fotoğraflarını kesinlikle iyi inceleyip orada öngörebileceğiniz başka detaylar, unsurlar varsa onları da planlamak ve hesaba katmak. Sergi sırasındaki insan kalabalığını nasıl yöneteceksiniz? Çünkü Milano çok kalabalık olabilen bir sergi. Sırf Milano için demiyorum, bu herhangi yapacağınız bir sergi için de olabilir. Ve o insan kalabalığını mesela hani nereden girecekler, nereden çıkacaklar, ortada bir şey çarpma riskleri var mı? Çok alçak bir şeyse görmeyip takılabilirler. Bunun gibi unsurlar var. Onları da önceden planlamak iyi olabilir. Ve basın paketiniz, bu da çok önemli bir şey. Çünkü oraya insanlar geldiğinde iyi bir basın paketinin hazırlanmış olması, belki bir fiyat kataloğunun olması, ürün kataloğunun olması. Diğer önerim de insanlar eğer sizin kart vizitinizi alacaksa ya da sergiden yanlarında bir şey alacaklarsa çok yer kaplamayan A altı ya da A beş kartpostal boyutunda önünde fotoğrafın arkasında bilgilerin olduğu ya da önünde fotoğraf ve bilgilerin arkada iletişim bilgilerinin olduğu böyle güzel formatta iyi basılmış kartvizitler ve kartpostallar hazırlamak da önemli. Sosyal medya yönetimi de bence burada önemli. Sosyal medyaya hani çok fazla resim ve içerik yüklemeniz gerekmiyor ama yük-, yüklediğiniz içeriklerin ve resimlerin kalitesinin iyi olması gerekiyor ve insanları oraya davet edebilecek ve çağırabilecek, cezbedecek bir şekilde olması gerekiyor. Tarihler, saat kaçta serginin açılıp kapandığı ve adresi oraya yazmanızı öneririm. Bir de tabii orada insanların görev dağılımı. Eğer hani sergide belli bir süre ayakta bekleyecekseniz ya da orada gelip giden insanlarla konuşacaksanız burada bir görev dağılımı yapmak önemli. Orayı başıboş bırakmamak gerekiyor. O yüzden bir ekip halinde yaptığınızda iyi bir zaman çizelgesi hazırlayıp saat kaçtan kaça orada birileri duracak ve nasıl bu rotasyonu tamamlayacaksınız. Onu da önceden planlamak iyi olacaktır. Bir ziyaretçi olarak benim hoşuma giden bu sene Hermes'in La Pelota'da sergilediği sergi oldu. Daha sonra Alcova'daki birkaç sergi oldu. Bunun içerisinde Studio Lugo ve Unica gibi Türk markalar da vardı. Bir de böyle E R K diye bir basın yayın organizasyonunun işbirliği içerisinde hazırladığı Japon çay konteynerleri oldu. Aslında beğendiğim çok fazla şey var ama zaten bence şu an YouTube ve Instagram Milano Tasarım Haftası içerikleriyle dolup taşıyor. O yüzden kesinlikle bence başka resimler ve görseller bulabilirsiniz. Ve ben bununla ilgili bir blog yazısı da yazdım. Onu da okuyabilirsiniz web sitesinden. Şimdi biraz e, konu çok uzamadan Yapay zekada nasıl hazırlık yapabilirsiniz ve yapay zekanın önerebileceği şeylerden bahsedeceğim size. ChatGPT'nin içerisinde kısaca böyle bir prompt hazırladım. Yeni mezun bir tasarımcıyım. Yani bunu genelde bizim izleyicilerimiz yeni mezunlar ve kariyerinin başındaki insanlar olduğu için. Yurt dışındaki endüstriyel tasarımla ilgili sergilere ve fuarlara katılmak istiyorum. Bana katılabileceğim fuarları listele ve nasıl katılabileceğim konusunda yol göster. Ve bana ChatGPT burada çeşitli görseller hazırladı. Olan fuarların fotoğraflarını gösterdi. Burada bir sürü var, on sekiz fotoğraf var. Sonrasında metin kısmına gelelim. iki bin yirmi beş yılında katılabileceğiniz önemli endüstriyel tasarım fuarları ve sergileri. Salone del Mobile, bunu zaten konuştuk. Oradan nasıl takip edebileceğiniz, katılabileceğiniz konusunda. Buraya eklemediği Salone Satellite dışında katılabileceğiniz Isola, Alcova gibi başka etkinlikler de var. Genelde birkaç basına çıkan haber ve oradaki iç, işlerin içeriklerinden daha detaylı inceleyerek hangisi sizin projenize daha uygun bakarak bulabilirsiniz. Dutch Design Week Hollanda'da, Eindhoven'da. Buna ben daha önce ziyaret etmedim, katılmadım da, o yüzden çok detaylı bir bilgi veremiyorum ama daha genç tasarımcılara yönelik olduğu konusunda eminim. World Design Congress bu sene Londra'da yer alıyor. Eğer katılımcı, konuşmacı olmak isterseniz buradaki linkten ulaşabileceğinizi söylüyor. Clerkenwell Design Week şu an başvuruları kapandı diyebiliyorum. Ama ilgileniyorsanız oradaki iletişim bilgilerine Clerkenwell Design Week yazmanız gerekiyor. Burada hata <laughs> vermiş German Pavilion diye. Buraya mail atıp ben e, katılımcı olmak istiyorum. Bununla ilgili katılım ücretleri, stand ücretleri, metrekareler nerelerde sergilenebilir ile ilgili bilgi almak istiyorum dediğinizde size bir P D F katalog gönderiyorlar ve oradan iletişim süreci devam ediyor. Buna bir bütçe ayırmak gerekiyor ama birkaç kişi ortak katılıyorsanız o bütçeyi paylaşabilirsiniz ya da sponsor bulabilirsiniz. Bence bu fena değil. Etkinlik takibi, portfolyo hazırlığı. Portfolyo hazırlığı yerine belki bir kısa pitch deck de hazırlamak iyi olabilir. Yani katılacağınız yere müracaat içerisinde her şeyi koymak değil de biz bu üç projeden bir tanesini seçip koyacağız gibi daha kısa, sekiz sayfayı geçmeyen bir şey hazırlamak da iyi olabilir. Başvuru süreci, sponsorluk destek, networking. Evet, gittiğinizde orada zaten networking de yapmanız gerekecektir. Sıra ipuçları. Burada İngilizce bence kesinlikle önemli bir faktör. Özellikle uluslararası bir sergiye katılıyorsanız en azından projenizi anlatabilmeniz, insanlarla kısa bir iletişim kurabilmeniz için gitmeden İngilizce pratiği yapmak. Ama benim kendi deneyimlerimde İtalya'da İtalyanca da daha fazla konuşulduğu için sergilerde ziyaretçi genelde İtalyan ağırlıklı olduğu için ben bazı cümleleri İtalyanca'da ezberleyip o şekilde anlatmıştım. Bu daha detaylı da yapabiliriz ama mesela buraya ben sergilere katılım için bir pitch deck hazırlamak istiyorum.
Bana yol göster diyelim. altı on slide arasında ve pitch deck nasıl hazırlanır, tasarım yaklaşımı, manifesto, bu da kısa ve böyle özet halinde olabilir. Portfolyodan seçilebilecek iki üç proje sürecinizi ya da tasarım sürecinizi de biraz anlatmak iyi olabilir. Ve sergi için önerdiğiniz iş, teknik detaylar ve bu sergiye niye katılmak istiyorsunuz? İletişim bilgileri kesinlikle önemli. Eğer yapabiliyorsanız sergi alanı olarak kafanızda bir yer varsa o sergi alanını yapay zeka da kullanarak ya da Photoshop kullanarak yapacağınız projeleri sergi alanında nasıl göstereceğinizi de bu sunuma ekleyebilirsiniz diye ben düşünüyorum. Burada da kartpostal, brochure, networking ile ilgili bana yol göster dedim ve bakalım burada bana neler söyleyecek. Burada daha önce size de bahsettiğim süreçlerle ilgili birkaç tane öneride bulunuyor. Sergi alanı hazırlığı, fiziksel sunum, yapacağınız projenin nasıl olacağı, yanında başka şeyler olacak mı? Kullanacağınız elektronik eşyalar olacak mı? Tablet, adaptör, priz. İngiltere'nin priz sistemi daha farklı olduğu için arada adaptör gerekebilir. Bunları nasıl planlayacaksınız? Estetik sunum, ışıklar, aydınlatma, bunları da nasıl planlayacaksınız? Bazı yerlerde size bunları veriyorlar. Bazı yerlerde sizin yanınızda getirmeniz ya da sizin kurmanız gerekiyor. O yüzden de sergi başvuru sürecinde neler o pakete dahil ve neleri sizin daha sonra eklemeniz gerekiyor, onu da düşünmek lazım. Bir de bence burada önemli, <laughs> dijital varlıkların hazır olsun. Bence burada işe yarayan çok fazla güzel detay var. Mini hediyelik, sergiye gelen mesela açılıştaki ilk yüz kişiye küçük bir hediye verebilirsiniz ya da insanlar interaktif indirebilecekleri kısa bir dosya olabilir. Bakalım ilk olarak hangi projeyi sergileyebileceğini söylersen tüm hazırlıkları ona göre kurgulayayım. Hazır mısın? Bunu çok uzun tutmak istemiyorum. Asıl ben burada sergi bütçelendirmesinden bahsedeceğim. Sergi bütçelendirmesi konusunda bana yardımcı ol. Kalem kalem ne hazırlamak ve düşünmek gerekiyor. Bunlar da çünkü önemli. O yüzden katılım ücreti genelde beş yüz euroya kadar çıkabiliyor bu. Genelde metrekare üzerinden ya da oradaki alanların çeşitli paket boyutları üzerinden oluyor. Londra Tasarım Haftası mesela paketler üzerinden ücretlendiriliyor ama İtalya'daki, Milano'daki sergiler daha çok metrekare üzerinden hesaplanıyor. Sunum malzemeleri, basılı materyaller, bunları da yanınızda götürebilirsiniz ama bitmesi halinde orada tekrar bastırmanız gerekirse onu da mesela bir ek bütçe olarak oraya düşünebilirsiniz. Konaklama, ulaşım, Gümrük, yeme içme, dijital tanıtım ve posting ve bize böyle bir bütçe hazırlığı da gösteriyor. Erken rezervasyon yapmak iyi. Ondan sonra mutfaklı konaklama bence kesinlikle hem sağlık açısından hem bütçe açısından daha iyi ve çeşitli fonlara, sponsorluklara başvurmak iyi olabilir. Projenin üzerinden kişisel bir bütçe tablosu da hazırlayabiliriz. Londra Tasarım Haftası diyelim. Londra Tasarım Haftası için işte bütçe nasıl hazırlayabilirsiniz, nasıl hazırlık bir sürecinden geçeceksiniz. Buna göre size yapay zekada size bir şablon hazırlıyor. Ben bunları yavaş yavaş geçiyorum. Tabii bu sayıların hepsi doğru değil ama en azından yol göstermek açısından faydalı olur diye düşünüyorum. O yüzden bu hibelerin ve desteklerin de ne zaman açıldığı ve nasıl bir başvuru süreci gerektiğine bakılabilir. Sonrasında da neleri planlamanız gerekiyor? Böyle bir zaman çizelgesi de var. Hızlıca bir başka konu, Milano Tasarım Haftası'nda ne oldu ne bitti onu da öğrenmek için biz böyle bir kısa What is the outcome of Milan Design Week iki bin yirmi beş, yani Milano Tasarım Haftası'nın sonuçları ne oldu? Onunla ilgili de kısa bir rapor hazırladı bana. Böylelikle hani bir sonraki fuara katılacağımda neleri göz önünde bulundurmam gerekiyor, onun için de fikir sahibi olmuş olurum. Trendler, malzeme inovasyonları, sanatsal sürrealizmden ilham alan sergiler, daha önce arşivlerde bulunan mobilyalar, trendlerin tekrar gündeme gelmesi ve doğadan ilham alan tasarımlar. Aynı zamanda bu sene çok fazla modayla, moda markalarıyla işbirlikleri de vardı. O yüzden Gucci, Prada, Saint Laurent, Louis Vuitton gibi bir sürü markanın kendi ev koleksiyonları ve tasarım koleksiyonları lanse edildi. Sonrasında da aktı, akılda kalan en çok gezilen sergiler Nilüfer Depo'nun onuncu yıl yıl dönümü olan sergisi, Dimore'nin Hoso ile işbirliği, birkaç sergi daha, basında çıkan haberleri ve gidip tıklayıp okuyup daha detaylı görselleri görebileceğiniz, takip edebileceğiniz kaynaklar. Bence bu başka bir fuara da katılacaksanız o fuarın en güncelde nasıl bir yol izlediğini anlamak için iyi olabilir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde katalog hazırlama, web sitesi hazırlama ve yine tasarım sanatla ilgili içeriklerle karşınızda olacağım. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın ve tekrar görüşmek dileğiyle.